Çok keyifli bir yolculuk. Herkese tavsiye ederiz.
I never see snow or touch the snow.
Çünkü biz gezmeyi, görmeyi seven insanlarız.
Geçenlerde yaptığım Doğu Ekspresi seyahatinde çok ilginç bir gözlemde bulundum. Şimdi bunu paylaşmak istiyorum. O seyahat sırasında yerli ve yabancı çok sayıda yeni insan tanıma şansım oldu. Şimdi bu insanlarla birlikte neler konuştuk, neler yaptık ve gözlemimle, bu ilgi çekici gözlemimle şimdi bunu paylaşmak istiyorum. İlk seferine 1936 yılında başlayan Doğu Ekspresi Ankara ve Kars arasında yol alıyor ve bu yaklaşık 26 saat süren yolculukta 1360 kilometreyi aşkın yol alınıyor. Doğu Ekspresi seyahati boyunca yolda inanılmaz manzaralarla karşılaşıyorsunuz. Muhteşem manzaralar size eşlik ediyor ve belki de bu sebepten sosyal medyada popülerliği oldukça arttı. Aynı sebepten de yanına bir de turistik Doğu Ekspresi eklendi. Yani aslında eskiden sadece bir Doğu Ekspresi varken, ana hat Doğu Ekspresi varken yanına bir de turistik Doğu Ekspresi eklendi. Yaptığım bu yolculuk sırasında, ki bunu daha önceki videomda paylaşmıştım, onu da burada bir yere eklerim. Yaptığım bu yolculuk sırasında çok sayıda yeni insanla tanıştım ve bazı çok ilginç gözlemlerim oldu. Yemekli vagonda 3 tane Malezyalı çocukla, 3 tane Malezyalı turistle karşılaştım. Onlarla sohbet etme şansım oldu. Onlara tabii Doğu Ekspresi'ni sorduktan sonra aklıma bir de yerel turistlere sormak geldi ve sonrasında gördüğüm şey gerçekten çok ilginçti. Çünkü Doğu Ekspresi'ne yurt içi turistlerin bakış açılarıyla yurt dışı turistlerin bakış açısı çok farklıydı. Daha sonrasında bunu sohbetimde biraz daha genele, yolda olmak mı, biraz daha genele yaydım. Yani sorduğum soru yolda olmak mı sizin için önemli yoksa varış noktası mı önemli noktasına geldiğinde işte burada yerel turist ve yurt dışı turist arasındaki fark gittikçe ortaya çıkmaya başladı. İşte bu videoda da yabancı ve yerli turistlerin seyahat etmeye bakış açısını kıyaslayacağız. Ve bakalım Doğu Ekspresi ile ilgili yabancılar ne düşünüyor? Doğu Ekspresi seyahatine çıkmadan önce tabii ben de sosyal medyada çokça araştırma yaptım ve gördüğüm pek çok videoda şu vardı. Kompartmanlarda sucuklu yumurta yapılıyordu. Peki bu bir ritüel haline mi gelmişti? Bence evet. Yerel turistlere bunu da sordum. Bakalım ne cevap aldım. İnanılmaz bir kahvaltıya misafir oldum. Sağ olsunlar yan kompartmandaki arkadaşlar çağırdılar kahvaltıya. Ben şimdi bazı sorular sormak istiyorum. Bu kahvaltı bir gelenek haline mi geldi?
Öncelikle bir de kendinizi tanıtır mısınız?
Seda, İstanbul'dan geliyoruz yolculuğa. 2 yıldır bunu planlıyorduk ama bir türlü olmadı. Bu yıl oldu, nasip oldu, bu sene oldu. Kahvaltı aslında biz kendimiz seviyoruz böyle şeyleri. Tamamen böyle sosyal medyadan görüp değil de kendimiz nereye gitsek kahvaltımızı yanımızda götürüyoruz. Zaten böyle bir bizde semaverci ve mangalcı kültürü var. <laughs> Bunu seviyoruz.
Farklı olmaz.
Tabii ki süslemeler biraz Instagram'ın, sosyal medyanın verdiği şeyler. Ama onun dışında zaten biz burayı istiyorduk. Sosyal medyadan görmeden önce de çok istiyorduk. Çok keyifli bir yolculuk. Herkese tavsiye ederiz. Başka soru?
Peki biletleri kolay bulabildiniz mi?
Hayır, hiç kolay bulamadım. Ya özellikle ben sanırım bir ay kadar uykusuz kaldım. <laughs> Her gece takip edip acaba hangi saatlerde boşa düşüyor, nasıl oluyor, nasıl alabilirim? Bayağı bir uğraştım. Bir de öncesinden planlı bir tarihimiz vardı bizim. O planlı tarihi bulmak çok daha zordu. Böyle gelişi güzel değil de hani buldum alayım değil de bizim planlı bir tarihimiz vardı işimiz için falan. Öyle olması gerekiyordu. O yüzden çok zorlandım ben. Açıkçası bir ay uykusuz kaldım diyebilirim. Her gece 2'de uyanıp 3'e 4'e kadar <laughs> bilet aramakla geçti.
Siz biraz kendinizi tanıtır mısınız?
Merhabalar, Gülsüm ben.
Yolculuk nasıl geçiyor öncelikle onu sorayım.
Muhteşem geçiyor. Biz zaten senelerdir istediğimiz bir turdu bu bizim için özel olarak. Şahane geçiyor. Sohbetle, muhabbetle, kesinlikle manzara eşliğinde şahane güzel geçiyor.
Harika. Sohbetinize zaten doyum olmuyor.
Teşekkür ediyoruz.
Elinize de sağlık.
<laughs> Afiyet olsun, dostlarımın eseri.
Muhteşemdi gerçekten sunum.
Hiç benim alakam yok asla. Ben yemeği severim, yapmayı değil. Evet.
Bileti siz kolay bulabildiniz mi? Yani az önce dün konuştuğumuzda galiba yan kompartmandaydınız, buraya geçtiniz.
Şöyle oldu. Arkadaşlarımın biletlerini gecenin ikisinde, gecenin 2:20'sinde falan bulabildik ve saniyelik. Yani 2 saniye sonrası tıklasanız yok. O anda bulabiliyorsunuz. Arkadaşlarıma buldum, kendime bulamadım. Yandan kendime bulabildim ama burada oturuyorum, o ayrı konu.
<laughs> Buraya geçtiniz.
<laughs> Biz burayı kapattık çünkü, evet. <laughs>
Süper. Genelde o şekilde oluyor. Ben de daha önce dolu olan bir yere sonradan baktığımda boş olduğunu gördüm ve bileti o şekilde aldım.
Evet. Hı hı.
Siz de boş olan bir yere aslında tek bir bilet alıp
Evet. İptal edenler oluyor. Son birkaç gün kala iptal edenler oluyor. İşte onun avantajından yararlanabiliyoruz. Son özellikle 2-3 gün kala turistikte dahi yer olabiliyor. Biz tarihi, kültürel mirasımıza değer veren insanlarız. Bu konuları zaten her zaman bilen, araştıran, görmeye, gitmeye çalışan insanlarız. Bizim Doğu Ekspresi'ni isteme sebebimiz tamamen Instagram değil.
Instagram'ın kattığı tek şey şu an şu ortamda kendi çapımızda yapabildiğimiz süslemeler. Ya bu bile bizim için az yani. Daha doğrusu sosyal medyaya göre az. Ya da üzerimize giydiğimiz şu işte pijamalarımız olabilir.
Evet, bir konsept yapılmış burada.
Bu sosyal, evet. <laughs> Kendimizce. Yani bizim sosyal medyanın bize kattığı tek şey sadece şu kendi çapımızda yaptığımız görsellik. Ama onun dışarısında kesinlikle hayır. Sosyal medyanın etkisi yok. Çünkü biz gezmeyi, görmeyi seven insanlarız.
Hello my friend, can you introduce yourself?
Okay, good morning. My name is Firdaus Abdullah. I'm from Malaysia. So I'm working here as a Mimar architect. So right now I'm on the way to Erzurum with my friend Firdaus. Yeah, can you introduce your name?
<coughs> Hello, my name is Firdaus also. <laughs> So there's two Firdauses. And I'm a student in Malaysia. I come here for tourists and I know them long enough. So in Malaysia, I'm a student as interface design. For me, like I saw this express from internet or like from Instagram, and they say like it has a beautiful white view, everything snow covered like Switzerland. So that's why I think it's kind of like a good experience for me to see this nature.
What about you, Firdaus?
For me, it's because of the snow. Because I actually already been to many European countries and Balkan, but never during winter, and I never see snow or touch the snow. So when my friend asked me to go to Erzurum and I see, oh, there are snow. So I be like, okay, this may be the good time to go. And they tell that we will go by train. So it will take around like one day, 1 day and a half. So I think that's a good time to relax yourself, get out from the busy lifestyle and so on. So yeah, I'm cannot wait to see what Erzurum has to offer.
So I'm the one that <laughs> saw the train. First of all, it's actually my solo trip. So like I just want to check for myself. And then suddenly there's 5 seats left, and that's 4 seats for one compartment, like empty. And then I saw the room, there's like another 3 person, which is him, him, and another 1 person. I was like, okay, every one of you, you're going to come with me. So it's quite easy. I checked that seat two days before. And it's quite easy. Maybe because it's last minute, so people will drop their tickets and leave it empty. I think, yeah, it's quite easy for last minute, yeah.
Yolda olmak mı yoksa vardığımız nokta mı önemli? Bu sorunun cevabı benim için yolda olmak. Çünkü yolda olmak konfor alanından çıkmayı gerektiriyor. Ve konfor alanından çıktığınız zaman Hazırlıksız oluyorsunuz pek çok şeye. Bu da insana çok fazla şey öğretiyor. Yine konfor alanından çıktığınız zaman kendinizi sürekli geliştirme şansı buluyorsunuz. Çünkü gittiğiniz yeri araştırma şansınız oluyor ve neyle karşılaşacağınızı biliyorsunuz. Ama seyahat süresince çeşitli olumsuzluklarla karşılaşma şansınız var ve bunu kendi başınıza çözmeniz gerekiyor. Bu yüzden benim için yolda olmak vardığım noktadan her zaman çok daha önemli. Bunu bir de yerel ve yabancı turistlere sordum. Bakalım cevapları ne oldu?
Bence her ikisi de. Tek başına değil, tek başına tren yolculuğu da değil. Oradaki kültürel mirası da görmek çok önemli. İkisi birlikte. Yani şu an beni ikisi de yola çıkarttı. Sadece tren olsa belki bir tık daha şey olabilirdi ama oradaki kültür beni daha çok heyecanlandırıyor diyebilirim.
Peki sizin için yol mu yoksa vardığınız nokta mı önemli?
Kesinlikle her ikisi. Yolun da ayrı bir tadı var, vardığımız lokasyonun da ayrı bir lezzeti var. Sanat, tarih, kültür açısından her ikisi de.
I think it's more important on the journey because you can reflect yourself, especially when you are alone. Yeah, you can reflect yourself and think about a lot of things. But of course, the destination also important, but not as important as the journey.
For me, I think journey is the most important for me because you don't know what to expect from the journey. The destination you know from the internet and stuff, but the journey you won't see some white. You don't know if there's like bridges, old bridges, the nature, lakes. Yeah, I think journey is very interesting for me.
Genel olarak bakıldığında yerli turistin de yabancı turistin de Doğu Ekspresi bileti alırkenki motivasyonu yol süresince görülecek manzaralar. Ama bazı noktalarda yerli turistin bakış açısıyla yabancı turistin bakış açısı birbirinden ayrılmaya başlıyor. Asla değişmeyen tek bir şey var. O da Doğu Ekspresi'nin artık dünyaca ünlü bir rota olduğu.